Değerli seyircilerimiz, sizler için Türkiye'nin dört bir yanını gezmeye devam ediyoruz. Bugün sizlere Kahramanmaraş Elbistan'dan sesleniyoruz. Yanımızda elektrik sektöründe faaliyetlerini sürdüren Mustafa Bey var. Şimdi hep birlikte değerli bilgilerini alacağız. Mustafa Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz de memleketimize hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyoruz. Bizlere ve izleyicilerimize kendinizi tanıtır mısınız? Mustafa Bey kimdir?
İsmim Mustafa, bin dokuz yüz seksen altı doğumluyum. Ee, Elbistan'ın yerlisiyim.
Ne zamandır burada bu sektörde çalışıyorsunuz?
Ee, iş yeri açılışımız iki bin on bir tarihinden beri, e, açıyor, devam ediyoruz. Ee, okuldan gelen şeyle de böyle, yani hayatımızın tamamıyla elektrik sektörüne adamış diyebiliriz.
Aslında kendinizi bildiğiniz bileli bu sektördesiniz.
Evet, tamamen bu sektördeyiz. Okuldan sonra, e, lisesi, şunu bunu derken sürekli bu işle meşgulüz. Başka bir işle uğraşmadık hiç.
Peki tam olarak burada vermiş olduğumuz hizmetler nelerdir, faaliyetlerimiz nelerdir?
Buradaki, e, müteahhit arkadaşlarımızla beraber birlikte çalışıyoruz. E, taahhüt firmalarıyla, e, taahhütlerini tamamlıyoruz. Taahhütlerini tamamlamalarına yardımcı oluyoruz onların taahhütlerini tamamlamasında. E, yaklaşık yılda bir yüz yüz yirmi dairesinde yer teslim ediyoruz. E, bizi tercih eden müşterilerimizin, e, güvenlerini boşa çıkarmamak için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Yapmaya çalışıyoruz bilgimizin dahilinde. E, ve artarak devam ediyoruz.
Güveninize güven katarak tabii ki de yaptığınız işlerle sürekli yükseliyorsunuz, bir yükseliştesiniz.
Evet. Şöyle, e, bizim çalıştığımız bütün müteahhit arkadaşlarla, e, devam ediyoruz. beş yıldır, yedi yıldır çalıştığımız, bizi tanıyan herkes, e, bizden vazgeçmiyor. Çünkü gününde temiz, e, bazen de kar gözetmeksizin, e, taahhütlerimizi yerine getiriyoruz. Bu şekilde devam ediyoruz.
Tabii işinizin detaylarına geçmeden önce şunu da söylemeden edemeyelim. E, güven çok önemli sizin sektörünüzde.
Tabii ki.
Sonuçta bir elektrik tesisatı ve bu insan gücüyle yapılan bir şey aynı zamanda.
Evet.
Sizler karşı tarafa güveni nasıl sağlıyorsunuz?
Bizler karşı tarafa güveni sağlarken ilk, e, önceliğimiz gününde işimizi teslim ediyoruz. İşimizi teslim ettikten sonra, e, müşterilerle birebir diyalog halinde ufak tefek arızalarını, sıkıntılarını herhangi bir ücret talep etmeden yerine getirmeye çalışıyoruz. Tabii ki bu müşterilerin, e, bizim yaptığımız tesisata müdahale etmediği sürece, müdahale ettikleri zaman bizim garanti kapsamı dışarısına çıkıyor.
Ama siz iki yıllık bir garanti sunuyorsunuz.
Evet. Tesisatlarımız, bütün yaptığımız tesisatlarımızın iki yıllık garantisi var.
Aydınlatma armatürleri ve e, diğer armatürler hariç tesisatımızın iki yıl birebir değişim ve onarım şey garantisi var.
Elektrik tesisatını, evet, binalara, dairelere her türlü kurulumunu yapıyorsunuz ama burada aynı zamanda başka şeyler de görüyoruz. Dükkan içinde satış yapmış olduğunuz ürünler var mıdır? Varsa nelerdir bunlar?
E, yetişebildiğimiz kadar şimdi avize sektörü çok büyük bir sektör. Yani buna metrekarelerce showroom da açsanız e, yine de yetişmeyecek bir sektör. Kendi çapımızda, e, kendi müşteri potansiyelimizde, portföyümüzde e, hitap etmeye çalışıyoruz.
Avizeler de böylelikle tasarımlar falan da gördüğüm kadarıyla çok şık.
Evet.
Tam buranın halkının isteyebileceği gibi şeyler, ürünlerimiz var. Peki ürün kalitemiz nedir? Siz kalitenizi vurguluyorsunuz sürekli ama bu kaliteyi bir de dillendirelim.
E, şimdi bizde en önemli şey kablodur. Kablo bizim can damarımız. E, kabloda kesinlikle e, şu an piyasada çok fazla e, kablo çeşidi ve kablo modeli var. Biz tam bakır ve T S'si, T S'li olan ürünleri tercih ediyoruz. Çünkü kablo tesisatı sağlam olmayan bir bina, bir daire, herhangi bir yer başına bir iş gelmeye mahkum diyelim. Diğer taraftan aydınlatma armatürlerinde müşterinin tercihine bırakıyoruz. Onları da tercih ederken uyarıyoruz. Tabii ki kaliteli malzeme her zaman ucuz. Buradan bütün müşterilere de sesleniyorum. Kaliteli malzeme gerçekten ucuz. Niye ucuz? Kaliteli malzeme atıyorum üç sene beş sene gidiyor. Kalitesiz malzeme bir yıl gidiyor.
Sizleri diğer firmalardan ayıran farkınız nedir Mustafa Bey? Neden tercih edilmelisiniz?
Tercih edilmemizin asıl sebebini ben e, bana söyleyenlerden size söyleyeyim. E, gününde iş teslim etmemiz ve yaptığımız işin arkasında durmamız. En büyük etkenin bu olduğunu söylüyorlar.
Her zaman yaptığınız işin arkasındasınız. Bu yüzden de sıkça tercih ediliyorsunuz.
Evet.
Zaten yaptığınız işler yapacağınız işlerin artık teminatı haline gelmiş yıllardır bu sektörün içerisinde olduğunuzdan dolayı.
Aynen öyle.
Yeriniz de çok ortada aslında. Biraz da konumunuzdan bahsetmenizi istiyorum veyahut da sizlere nereden ulaşabilirler?
Konumumuz aslında merkezi. Ee, burası, bu cadde çok eski bir cadde. Eski Demirciler Çarşısı diyebilir burası. Elbistan'ın en eski caddelerinden birisi. Ee, bankalara ve e, halkın toplanma yerine yakın olduğu için e, milletin ayak alışkanlığı çok daha iyi burada. Ee,
Sosyal medya hesabımız var mı veyahut da internette arandığımızda bulunuyor muyuz?
Google hesabımız var. Ee, internetten Google, Google'dan e, AYYILDIZ Elektrik Elbistan dediği zaman direkt buranın konumu çıkıyor. Ve aylık e, takip ediyorum. Yaklaşık altı yüz yedi yüz bin arasında bir aranma ve e, yüz ile yüz elli arasında bir yol tarifi isteme e, portföyüne bu sene ulaştık.
Başarılarınızın devamını diliyoruz tekrardan. Pekala, son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mıdır?
Genç arkadaşlara buradan özellikle seslenmek istiyorum. Genç girişimci arkadaşlara. Ee, ben bu işe başlarken sıfırdan geldim. Şu an Allah'a hamdolsun bayağı bir yere ulaştık. Ee, onlara tavsiyem yılmadan işlerinin devamı e, konusunda sürekli işlerinin başında olsunlar. Çünkü bizim bu mesleğimiz e, eskimeyen, makinesi çıkmayan, e, bir kolaylığı olmayan bir meslek ve sürekli yeniliğe açık. Hiç ucu yok. Yani öğrenmeyle bitiremezsiniz. Öyle bir mesleğimiz var. E, son yıllarda e, bu personel yetişmemesinden dolayı biraz daha kıymeti arttı. Bizim kazancımız arttı doğru ama geleceğe e, doğru gidersek artık sıkıntıya dönmeye başladı. Çünkü kalifiye eleman bulmak artık çok zor.
Bu sözlerinizden anladığımız üzere çırak yetiştirmek için burada hazırsınız aslında sizler.
Evet. Çırak yetiştirmek için hazırız. Bütün belgelerimiz, usta öğretici belgelerimiz, ustalık belgelerimiz falan her şeyimiz var. Ama dediğim gibi kalifiye eleman e, bulma ve yetiştirme konusunda çok büyük sıkıntımız var. Niye? Gençlerin gelecek kaygısı yok. Bunu büyüdükleri zaman anlayacaklar ama biraz geç olacak tabii ki. Yani nasıl ki şu anda yurt dışında genç istihdam e, aranıyorsa, yakında da e, Avrupa ülkeleri gibi bizde de gerçekten işi bilen insanların e, çok fazla para kazanacağı zamana az kaldı diyelim.
Yani Mustafa Bey her zaman öğretmeye burada açık, öğrencilerini, çıraklarını bekliyor diyebiliriz.
Evet, evet.
Çok teşekkür ediyoruz kattığınız bu değerlerden ötürü.
Ben teşekkür ederim.
Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere diyoruz.
Teşekkür ederim.
Hoşça kalın.